Çağrının zamanı belli mi?
Biraz bunları alta alalım mı?
15 Şubat.
Alta alalım.
Efendim, çağrıya dair bir tarih.
15 Şubat'ın önemine vurgu yaptınız. Çağrının zamanı belli mi? Ve iktidara da bir çağrı yaptınız. Bu çağrıdan önce iktidardan bir adım mı bekleyeceksiniz?
Çağrının tarihiyle ilgili 15 Şubat'ta olabileceğine dair medyada tabii haberler vardı. Ancak 15 Şubat'a yetişmeyebilir bu çağrı. Çünkü heyetimiz Kürdistan Bölgesel Yönetimine de çeşitli ziyaretler yapacak. Aynı zamanda hem heyetimiz hem parti merkezimiz çeşitli istişareleri devam ettiriyor. Bu istişarelerden çıkacak sonuçlarla birlikte elbette bunlar da Sayın Öcalan'a ulaştırılacak ve biz tahminimizce bu ay içinde böylesi bir tarihi çağrı gerçekleşebilir.
Efendim, içeriğine dair, çağrının içeriğine dair de bir beklenti var.
Süreç, operasyonlar.
İçeriğine dair bildiğiniz, öngördüğünüz bir şeyler var mı?
Çağrı Kürt sorununun bugüne kadar devam eden çatışma ve şiddet yöntemiyle çözülmeyeceğine, bu sürecin hukuk ve siyaset zeminine taşınmasıyla ilgili bir çağrı olacağını düşünüyoruz.
Şubat ayı içerisinde bekliyoruz.
Evet, başka bir soru yoksa.
Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çağrıya yönelik şu ana kadar olumlu bir açıklaması olmadığı gibi silah bırakma sonrası silah bırakanlara yönelik de bir yasal düzenleme ya da çerçevenin iktidar tarafından gündeme getirilmediğini görüyoruz. Sadece terörsüz Türkiye hedefi açıklanıyor. Buna ne dersiniz?
Grup konuşmamızda da ifade ettik. Bugün hem İmralı'dan hem de Türkiye'deki bütün muhalif kesimlerden, toplumsal dinamiklerden, halktan çok önemli bir biçimde bir barışla ilgili bir konsensüs oluşmuş durumda. Bugün Türkiye'de herkes barıştan yana, yaptığımız bütün görüşmelerde herkes barışın bu ülkede tesis edilmesinden yana mesajını vermiştir. Bu anlamıyla toplum hazır, bu anlamıyla siyaset de hazır, bu anlamıyla muhalefet de hazır. Hazır olmayan belli ki iktidar ve biz iktidara çağrımızı buradan yinelemek isteriz. Çözüm ve diyalogla ilgili, barış süreciyle ilgili yol haritalarını açıklamalılar. Sayın Öcalan üzerinde devam eden tecrit kalkmalı ve bugün sabahleyin İstanbul belediyelerine dönük gerçekleşen operasyon, Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımıza verilen cezalar bu diyalog sürecini dinamitlemektedir. Bu nedenle biz çağrımızı buradan iktidara ve devlet aklına bir kez daha yapıyoruz. Barışın ve diyaloğun gelişmesinin önünü açın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Samandağ Mağaracık halkı ve diyor ki bizim geçim kaynağımız olan tarım arazilerimiz istimlak edilmiş durumda. Ve orada bazı temeller atılmış. Daha çağrı yapıyoruz. Sizler yıllardır Gölcük depreminden bugüne kadar vergiler topladınız. Bu vergileri gerçekten depreme karşı değer unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü unutulursa daha